Merhaba arkadaşlar. Bugün biz en kolay pizza olan bazlamadan pizza yapacağız. Elimde iki tane pizza bazlama vardı. Onları kestik. Fırına hemen süreceğiz. Bütün malzemelerini hazırladım.
Kesmedin, ortasından yardın.
Açtık.
<laughs> İşte aynı hesaba gelmiyor. <laughs>
Hayır, kesme ayrı, ortadan ayırma ayrı. Kesme öyle deme.
Tamam. Sizin dediğiniz olsun. <laughs> Evet. Şimdi benim şeylerde Yeliz'le öyle. Bak Naviz abi mutlaka müdahale ediyordu. <laughs>
<laughs>
En kolay arkadaşlar, işten gelen bir insan ya da aniden misafirimiz geleceği zaman benim evimde genelde hep bazlama bulunuyor. Ben Sivaslı'ya köye gidiyorum. Oradan bazlama yapıp geliyorum ya da yufka yapıp geliyorum. Elimde genelde şey bulunuyor.
Hayır, çarşılarda da satılıyor.
Bu önlükte Zeynep komşum dikti. <laughs> Nuray ona kumaş.
Onu da reklam ediyor yarıdan bir Mevlam.
Nuray ona kumaş vermiş. Birini Kezban ablama, birini kendine, kalanını bana dik demiş. Önlüğüm de yeni yani. Eski kumaştan yeni <laughs> önlük arkadaşlar. Şey yapıyorum işte, salçalı şeyini yaptım, sosunu yaptım. Bu salçayla bu da domatesli arkadaşlar. İçinde hem ondan hem ondan koyacağım. Aslında büyük fırça gerekiyordu da. Şöyle işin kolayına kaçabiliriz.
Bana desen ben büyük değil de gene de küçük.
Kaşığın tersi yapar onu. Sen yeter ki yapmak iste.
Evet.
Hadi bakalım.
He. Biraz da domates şeyinden yapayım da sosundan. Şey olsa aşağıda domates getirirdim. Bir de biraz daha çok domatesini yapardık da. Epeyden beri diyordum ben bunu böyle kolayca yapayım yapayım diyerekten. Ama nasip bugüneymiş Allah'ın izniyle arkadaşlar.
Nasip bugüneymiş.
Nasip bugüneymiş. Bugün malzemeleri ayarladık. Yazdan koyduğum kırmızı biberler buzdolabına koymuştum. Bol bol biberimiz var. Allah'ın izniyle kırmızı biberlerden biberimiz var. Bol içli olsun. Şey var. Şu da hafif acı biber. Bir iki tane de ondan atayım. Fazla atmayayım acı biberi. Mantar özellikle mantar olması istedim. Biraz büyük yaptık. Hani piştiği zaman arkadaşlar böyle ezik olmasın, daha büyük olsun diyerekten özellikle mantarları büyük yapmaya çalıştım.
Kerzivan acı biberini isteğe bağladı.
Tabi tabi. Zeynep komşum burada da. Acı biber isteğe bağlı. <laughs> Doğru.
Mütalaa diyor.
Edecek aklıma gelmeyenleri. Böyle bol içli olduğu zaman arkadaşlar çok çok güzel oluyor ya. Ondan bol içli olmasını istedim. Çok kolay, çok pratik. Pazarda da satılıyor bazlama. Sabah kahvaltılarında özellikle hafta sonları ya da misafiriniz geleceği zaman arkadaşlar böyle çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz.
Şimdi ne koyuyoruz? Sucuk.
Sucuk koyuyoruz.
Onu söylemiyorum bak.
Görüyorlar diye düşündüm de.
Görseler ne bilecek?
Evet, evet.
Görsünler, sen ağzından da söyle.
Doğru. Şimdi de sucuğunu koyuyoruz. Aslında çocuklar geldiği zaman hep aklımdaydı bu da Zeynep. Bir yapayım dedim.
Olmadı de.
Denk gelmedi ya. Bazen şeyler denk gelmiyor.
Ya çocuklar bir de dışarıdan geldiği için onu yediren, bunu yediren çocuklara yani bir
Ha şunu yap. Evet, evet.
Çiğ domatesimizi koyuyoruz.
telaş.
Ufak ufak küp şeklinde doğranmış.
Evde bir tane domates varmış.
Ana bana desen de getiriversen olmaz mıydı?
Bir ara aklımda yeter yeter diye düşündüm Zeynep'te. Şey salça şey koyuyoruz ya. Bir ara aklımdaydı.
Şeydi.
Evet, içine katmadığımız bu neydi?
Sibel Kerzivan.
Zeytin.
Ha.
He.
Kerzivan yetmeyecekse, Sibel gelecekse geçsin gelsin gelirken.
Şeyse getirsin bunu bir süre koyayım da.
Ha, öbür güne.
Yeşil zeytin. Bunu da Zeynep komşum getirmişti. Yeşil zeytini. Bizde siyah zeytin var da. Onlardan sıyırdım biraz. Arkadaşlar bolca işli oldu. Şimdi bunu süreyim. Arkadan ikinciyi. Fırınımız hazır şekilde. Birinciyi fırınladık. Fırına verdik. Şimdi ikinci bu domates arkadaşlar. Domatesle yağı pişirdim. Biraz da şey koyuyorum işte. Kimi salçalı. Sibel bir şey yapıyor herhalde.
Duymuyorlar.
Telefonu. Çocuklar varken o tavada börek falan da yaptım ya Zeynep. İşte onlardan şunu yapayım, bunu yapayım ediyorum.
Yok, duymuyorlar mısınız? Duyan yok.
İyi bakın şey, sos şeyi çok ya.
Neyse. Domates çok ya nasıl olsa onu şeyi de birbirini örter.
Sosu he. Örte Allah'ın izniyle.
Ön günü akıdı ve üstüne kerzivan mı? Başka yapmayacaksın ha.
Ya, ötekileri de yapayım gari. Bunu da bir fırına verelim de.
Yine hemen kırmızı biberi. Kırmızı biberimiz bolca. Fırında da güzel olur değil mi Zeynep o?
Evet, piştim güzel olur.
Ha. Kırmızı biber iyi ki şeyden koymuşuz yani fazlaca koymuşuz. Bazen melemende yemek olmadığı zaman anında işte şu acı biber.
Evet komşu. Alo. Heh. Ben evde değilim. Komşudayım. Sibel teyzeni ara. Tamam kuzum.
Melek mi?
Melek, Mehmet Ferhat'ı gönderebilir misiniz?
İyi bari iyi ya. Şey var, melek var da.
Aman Kerzban oynasınlar. Elde de çok iyi şey sıkılıyor yani.
Sıkılıyor çocuk yani, sıkılıyor, kolay değil.
He, bana eziyet etmiyor. Aşağı indim annesi gile.
Kaşarını koymadın mı şeyin?
Kaşarını azıcık pişecek, ondan sonra koyacağım. Mantarlar özellikle büyük olmasını istedim. Hani pişince yok olmasınlar.
Mantarın da közlemesi pek güzel olur.
Ha.
Bu da közleme gibi oluyor fırında.
Aslında kaşarlı bir günde onu yapsak iyi olacaktı. Kaşar peynir. Ay, elimizde kaşar var ya.
Kaşarsız da yapsan da oluyor o.
Oluyor, olur da ne çeşit yaparsan olur da.
Kaşarı neden rendelemedin? Böyle bölünmüş mü aldın?
Hayır, ben böyle özellikle üstüne koyu koyacağım da rendelemedim de koyu koyacağım üstüne.
Bütün bütün koydum onlar bize yayılsın diye yetmiştir onu.
Ha. Yayılır üstüne biliyor musun?
Lezzetli olur o zaman daha bir başka olur.
Bunu da vereceğiz fırına. Ondan sonra az durdu mu çekeceğiz. Kaşarını koyacağız. Alt üst yapıveririz az sonra.
İyi Kezban yenge çay var diyor.
Tı.
Gel gel.
Ya Korona mısın? Doranayım ben.
Arkadaşlar şimdi de artık kaşarlarını koyuyoruz.
Konuşuyorlar mı ya Ferhat? Ne? Konuşmuyorlar. Her şeyim sıfır.
Şimdi
Diğerleri? Onlar kendime bağladım hep. Hep hiçbir.
sessiz olmasına gerek yok mu Zeynep?
Şey diyor, normal ev hali gibi çekin bizim.
He he.
Ne?
He.
Öteki de az daha olsun da ondan sonra işte.
Kırkımızı kırpıyoruz. Ha, biri de geldi misafir.
Oha.
He. Dur açıyor.
Tamam.
Olmuş mu Kerzivan?
Olmuş olmuş Allah'ın izniyle. Öbür tepsiyi de ona bunu alalım. Öbür tepsiyi de hemen şeyini koyuvereyim.
O da olmuş.
Şunun hemen kaşarlarını üstüne koyuvereyim.
He tamam.
Birini aldık mı öbür de ona şey yapalım gari.
He he. E onu da altına sokup de o da ola koysun.
İşte tepsi lazım. Tepsiden onu alayım bir de.
He.
Şundan tepsiden alayım bir.
Bak ne?
Bir dilerkene çekeriz bir de.
<laughs>
Çekim yapıyoruz.
Falan demişler.
Ne oldu?
Ya ne olacak? Bulacağız internetten yine buluruz.
Ona göre bulunur.
Hazreti Google'a sorarız.
Ben çeken git sen dil.
He. Sen güzel dilersin onu.
Ustasına bırakmak lazım değil mi?
Tabii canım ana.
Yorumlarınıza yazın. Nafize bu işi de beceriyor deyin.
<laughs>
<laughs>
Şey diyordu, Şulem dedi. Nafiz amcanın da bilmediği yok. <laughs>
Ya acık insan kendi pratiği kendi yapar.
Çayları da katam gari Zeynep.
Çıkarın şuradan.
Ben normal pizzada olduğu gibi dilmedim. Çünkü kalabalığız.
Ellemeden oturun.
Biz kalabayız, arka arkaya gelecek arkadan şeyler. Tepsi tepsi gelecek onun için.
İyi bakalım anne. Çaylar da çekelim.
Zeynep sen mi dediydin çayı az edem diye?
He?
Çayı az edem diye.
He ben dedim.
<laughs> Ben biliyorum hep nasipli oluyor yani. Onun için ben şey yapıyorum.
Tamam, tamam mı?
İşte abi.
Dur nereden canım daha? Şunu koy.
Başka?
Güzel güzel güzel.
Tüm kişileri böyle koyuyorum.
Çeker mi? Çeker mi?
Güzel olur bir ona. Çek.
Oha, her şey istediğimi alıyorum ben burada.
O kadar şey küçük etme galiba. Etme küçük.
Birer lokmalı yediyorduk ama.
Ya şimdi ötekiler çıkmadı ya. Herkese birer lokma değsin.
Olsun arkadan gelecek birer yiye goruz. O arkadan şimdi gelir. Sizi göstereyim mi?
Aziz Allah, canı
Hemen Hüseyin sakıncası yok değil mi?
Hı.
Göstermemin.
Komşumuzun oldu ne?
Hayır ya, ne olacak? Çöpçüyüz yani.
Şeyimiz çok nasipli.
Herkes görüyor bizi çöpçü olarak.
<laughs> Şeyimiz neydi adı?
Pizza.
Pizzamız çok nasipliymiş arkadaşlar. Komşularımız geldi. Zeynep komşum, Sibel burada.
<laughs> Mehmet'in annesi. Bu da Mehmet'in babası. O da Mehmet'in ablası.
Ha şöyle.
Benim meşhur Mehmet'in yani.
Mehmet Meşhur daha ne
Mehmet.
He.
istiyorsunuz siz?
Ben zaten her zaman yapıyorum.
Ha, kapak contasını buldum ben.
Biraz da sonra çekelim.
Kezban yenge, çaydanlığın altına su koyayım mı?
Ha koyam kızım. Az mı kalmış?
60 milyon lira.
Azalmış.
Niye? Aç.
Hangisinden koyun Kezban yenge?
He, kargo bedava.
İçme suyunda.
Tamam.
İçme suyunda.
Ellere geliyor işte. Kargo
Çaylarımız da
Ellere
geliyor.
girdi.
gelmeyeceğim. Bedava kargoda.
Bir şeye bak, lastiğe bak.
Arkadan iki tepsimiz daha var arkadaşlar.
Hı, al işte.
Onun için naviz küçük küçük değil de.
Bu lastik.
Hayır bu conta.
Şimdilik bir kapatıyorum.
Arçelik altı bulaşık makinesi komple kapaksız bulaşık.
Çift şeye bas.
Bu adamlar ne yapıyor?
Mehmet. Tırnağını çek elin ağzından.
Bizden iyi, bizden iyi. Bunlar ne yemiyor?
Anne. Anne, ben onun şeyini sevdim bazlamasını.
Çekildim bilmiyorum.
Tamam. İyi.
Bazlaması daha iyi.
Kapatıyorum bunu o zaman.
Kapat.
Kapatma da.
Evet.
Evet misafirler, hoş geldiniz. Hanım bugün bazlamayı ikiye aradan kestik, böldük.
Pizza yaptık, pizza.
Pizza yaptık.
Bazlama.
Gitti onun için ta markete falan gitti geldi. Bana dedi ben gitmeyeceğim dedim. Gitti geldi kendisi.
Bana da dedi
Hazırladı bir şeyler, çayla bir arada yiyoruz. Evet misafirler, Zeynep Hanım senden alalım. Torun Zeynep.
Nasıl lezzeti?
Çok lezzetli, çok güzel. Biz de yaparız artık.
Afiyet olsun.
Annem zaten bize yapıyor ki.
Hüseyin. <laughs>
Mehmet Efendi köşede, o soruyor ona. Hüseyin Bey.
Çok güzel. Eline sağlık Gürkan.
Benim de hoşuma gitti.
Gerçekten çok güzel.
Evet, değil mi?
Yaparım yani ben de.
Kolay.
İyi, hep beraber yiyemişim.
Çok güzel. Ben
Bazlama mıydı burası?
İnşallah.
pizza yemezdim.
Bazlama.
Ama ilk defa burada hoşuma gitti, yedim.
Vallahi çok güzelmiş.
İyi,
Evet,
Ellerine sağlık.
afiyet olsun.
çok güzel olmuş.
Ölmüşlerin ruhlarına varsın.
Bak kendi hamurundan yapmaktan daha güzel
Tavsiye ederiz.
Değil mi?
olmuş.
Hem pratik, çok pratik yani.
He. Kendi hamurundan daha iyi olmuş.
Çevir bana.
Evet, ben Nafiz Bey, ben de iyi beğendim. Her kere böyle yapıyorsa iyi. Çok iyi. Hanım senin şeyin konuşalım. Buyur.
Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Çok kolay bir pizza ve çok güzel. Sizlere de yapmanızı tavsiye ediyoruz.
Anne.
Hoşça kalın.
Hemen yapın yiyin.